Abiş. Abiş.
Aa,
Abiş.
efendim.
O çok hastayım ya.
Ya sen hastaneden ne ara döndün? Hasta değil miydin sen?
Hastaydım işte abi. Siz de bıraktınız beni dün. Ben eve geldim dün yoktunuz. Ne İlayda vardı ne sen vardın. Siz ne kadar kötü insanlarsınız ya.
Oğlum sen not bırakmadın mı İlayda ile birlikte gidiyorum diye. İlayda da hasta olmuş diye.
Tamam dün ne İlayda vardı ne sen vardın. Bakayım. Bak burada. Bak lan.
Ya bak. Beni uykumdan böyle bölüyorsun ya. Hasta hasta dinlemem var ya, ağzını burnunu kırarım senin ha.
Bak abiş bana vuruyor, hastayım bak hastayım.
Ya hapşurma gücü.
Hastayım.
Ne?
Ne? Ne?
Hapşurma gücü. Kaçar ol senden o zaman.
Ne diyorsun abiş? He.
Hapşırma gücü diyor da abi.
Hapş.
Baş espri yaptık hala.
Hapş. Hapş.
Bak olduğu yerde duruyor. Allah'ım yarabbim ya. Hastalık kapmak istiyor galiba.
Kaptı artık abiş, bir kez hapşırdım, hatta 3 defa hapşırdım. Hayırlı işler.
Bak şu an ağ bağlantısı kesildi.
Yarına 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 koronasın.
Ya,
Aha öldü. Tamam. Çok iyi.
ne yaptın lan?
Öldürdüm abi. Bir hapşırıkla.
<laughs> Lan oğlum ne diyor?
Bir hapşırıkla. Bir hapşırıkla Allah ve Allah'ın hapşırık.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Hayatıma son verdim ben. Sen ne virüsü? Bak bence var ya yeni koronavirüsünü Efe abi dünyaya yayacak. Ben bunun bilgisini sana söyleyeyim, aramızda kalsın. Bak kimseye söyleme,
Ya.
Korona varyant 99.
tamam mı? Bence korona hamsi.
Oha o ne?
Korona hamsi var ya.
Oğlum bak doğru konuş benimle. Abinle doğru konuş. Senin var ya.
Çözümü de yoğurt abi. Yoğurt yersen gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Oğlum.
Yoğurt ne alaka peki?
<chuckles> Abi hani balıkla yoğurt yenmez ya aynı anda.
Ha, süt olsun bari, süt bak mis.
Ya süt ne yapmış? Esprimin içine ettin ya. Ben gidiyorum.
Ya yürü git ya, Allah Allah, kötü kardeş.
Ya tabii oğlum.
Abi ya harbiden ben çok kötü hastayım, ne yapsak ya, hastaneye mi gitsek?
Hadi hastaneye gidelim bakalım ne diyecekler.
Ben gittim hastaneye.
Evet bakalım harbiden ne diyecekler.
Hastaneye her gittiğimde iğne vuruyorlar bana. Artık bıktım artık hastaneden.
Tamam sen gelme. Abi sen sürsene lo.
Ben mi sorayım?
İnsene oğlum, in in in. Senin gelmene gerek yok, sen ineceksin, in.
Vay be, sevmiyorum.
Arkada yer yok mu ya?
Yok.
Sevmiyorsunuz ha beni. Vay
Aha.
Sevmiyoruz seni.
be.
Kapıyı aç. Tamam tamam hadi abi bırak da bu arabayı, aşağıdaki arabalardan bir tanesini alsana. Aşağıda bir sürü var.
Aşağıda araba var mıydı en son? Heh varmış.
Ne sandın abi? Aşağısı tam bir galeri.
Alev alev.
Bakayım aşağıda neler varmış.
Allah.
Bakayım.
Araba sıkıştı.
Abi ne yaptın?
Araba sıkıştı.
Abi şimdi gittin iki kişilik arabayı mı aldın? Sen sorunların var. Bak ciddi konuşuyorum yani.
Lan araba kendi kendine gidiyor.
Tamam onu boş ver abi. O şöyle dursun. 4 kişilik bir araba alman lazım abiciğim. Bir dakika.
Tamam aldım.
Heh, haydi. Ya abi sen ne kadar kötü araba kullanıyorsun ya. Allah'ım kör oldum.
Oğlum bu araba kocaman geldi. Dur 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 tamam.
Allah'ım yarabbim be.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
İlayda neredesin?
Heh, dur ben makam koltuğuna bineyim de sen artık şoförüm olduğun için. Heh, sür şoför.
Allah Allah. İlayda nerede?
İlayda önde abi şurada duruyor, görüyor musun? Çöp kutusunun yanında. Çöpçü olmuş.
Ben bir garip Keloğlanım, abilerim beni sevmiyor.
Allah'ım ya.
Neden sevilmiyorum bilmiyorum.
Lan gelsene.
Neyse. Allah rızası için 50 kuruş verin abi. Allah rızası için.
Ya hadi bin İlayda, hastayım zaten ya. Allah Allah. Yaptığın hareketlere bak. Çocuk musun? Maymun musun? Şempanze misin?
Allah tuttuğunu altın etsin abi. Bak zengin abilere benziyorsun. Lütfen 50 kuruş atın. Oh, enayi parası. Bindim. Yürü.
Allah'ım ya Rabbim ya. Eh tamam sonunda.
Attığım şey de şeydi abi.
Bak, orman yangını da çıkaracağım bak.
Cam tozu var ya.
Ya, ya bir şey diyeyim mi?
Abi ne yapıyorsun? Hastaneye geçtin.
Kaan abi ehliyeti nereden aldı? Ben bir daha kamera arabasına falan kesinlikle binmiyorum bu arada.
<laughs> Hareketli hareketli geldim bak.
Aa, abi çok hastayım.
Çok tehlikeli sürüyor.
Doktor bey.
Allah ben de birazcık hasta hissediyorum. Bana da mı uğraştın, ne yaptın?
Sen de bulaştırmış olabilirim.
Ya bu Mira niye hala burada ya? Yenge ben seni şöyle bir alayım be.
Aa, gözlerim sulanıyor.
Sen de bulaştım. Şuraya geçeyim. Ha, doktor bey.
Oo Kaan'cım hoş geldin bakalım yav.
Ya hoş bulduk doktorum da. <laughs> Ah.
Allah oğlum yüzüme niye hapşırıyorsun?
Bizim pardon pardon.
Eşşoğlu beş kulak.
Bizim Efe hasta olmuş da yani bir bakar mısınız? Neyi varmış?
Sadece Efe hasta olmuş gibi değil sen de hasta olmuş gibisin.
<laughs> Oh.
Oğlum hapşırıp durma ya. Allah Allah ağzını kapatsana Kaan pislik misin?
Allah affedersiniz affedersiniz. Bir bakın bakalım neyi varmış.
Neyse. Efe şey olmuş. Üşütmüş. Grip olmuş.
Başka?
Başka bir şey yok gibi gözüküyor. Sen de üşütüp grip olmuşsun.
Selamun aleyküm.
Peki bize bir ilaç milaç yazsanız biz böyle bir iyileşsek.
Ben elimdeki iğneye 2 dakika ben size sokup çıkartacağım.
İğne mi? Yok yok ilaç yazsanız iğne olmaz.
Yok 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 yok. İlayda.
Durun hallediyorum ben.
İlayda böyle saçma saçma hareketler yapıp durma.
Oğlum o ne?
Tamam mı? Benim canımı sıkma. Şabala al bakalım sana yine. Aha.
Aha bayıldı lan tek iğneye.
Neyse hadi Kaan. Gel bakalım.
Hadi bakalım. Allah bismillah. Kolumdan şöyle uzatayım.
Popona yapacağız. Popona.
Vay, popo ne alakası?
Bu yine popodan yapılıyor.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya şaka yapıyorsunuz değil mi?
Yo ciddiyim.
Ya İlayda'yı kolundan yaptınız.
Yo İlayda'nın da poposunda yaptım.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam ya tamam hadi.
Tamam. Hoppala.
Allah lan. Ya bu nasıl bir iğneymiş ya?
Efe. Hop.
Ah, ah, abi benim ikinci popo iğnem dün de yapmıştı bana. <laughs>
Senin kaç gündür hastası sen?
Ben bir haftadır hastayım ya.
Oha.
Oğlum ne yapıyorsun?
Sen ne yaptın yine buraya?
Evet. Evet, bu kurduğum aletlerle dünyayı yeniden yaratacağım. Durun. Buradan özel kodlarımı efendim.
İlayda. Büyülü sözleri söyle.
Lan Kaan abi ne oldu?
İlayda abişimizi yok ettin.
Kaan...
Seni kötü abisi.
<laughs> Vallahi <laughs> yanlışlıkla yaptım vallahi. Ya Kaan abi bir dakika dur, şu kodlar hata var. Şöyle bir yaparsam. Bir dakika şöyle bir şöyle bir. He.
İlayda seni var ya. Abişimizi yok ettin. Eşşoğlu eşek bak.
<laughs> Yanlışlıkla yaptım. Ne yapayım ya Allah bir şey olmaz. Kaan abi zaten hayat devam edebiliyor. Biz onu geldi bir daha.
Abiş hoş geldin.
Aha. Abi hoş geldin.
Aa, başım dönüyor. Ben nereye gönderdin sen?
Tamam ben. Abi ben seni yanlışlıkla Mars'a yolladım.
Mars'a mı yolladım? Vallahi kapkaranlık, hiçbir şey görmedim.
Avrupa'dan Asya, Mars'a hepimiz uçarız.
Hadi bakalım özel şoförüm.
Hadi.
Evet.
Ben geliyorum, bir dakika işim var.
O arkası da rahatmış he. Oh.
Bir anda çarpıyor gibi hissettin mi peki Galatasaray'la?
Yok yok, ben sana güveniyorum.
Vay be, işte bu aslan abim bana gel. Ah! Abi ne yapıyorsun?
Oğlum bu araba çok iyiymiş lan.
Abi ne yapıyorsun?
Allah.
Bana çarptın.
Tamam, arabayı test edelim.
Bana çarptın. Tamam Johnny, sakin ol.
Yok yok, ucundan dokundu. 2 kilometre hızla.
Sakin ol Johnny. Gel sen bir yıkan Johnny şurada. Oh. İsler gibi oldu. Arkadaşlar köpekler yıkanabiliyor gördüğünüz gibi. Kediler yıkanamaz.
İlayda İlayda, sana bir sürpriz yapacağım. Sihir yapacağım. Nerede bu?
İlayda nerede ki? İlayda. Neredesin lo? İlayda lo.
Abi iş buldum. Abi iş buldum kendime.
<laughs>
İlayda gel gel, sana bir sihir numarası yapacağım.
İş buldum kendime. İş artık ben çalışıyorum. Rahat bırak beni.
Gel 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 bir gel bir sihir numarası bir kere.
Sübhaneke bismillah ya ne oldu?
Tamam şimdi bak, arkanı dön. Bak burada şimdi Fino var değil mi?
Evet döndüm.
Arkanı dön. Okus pokus. Arkana bakma. Önüne bak.
Tam arkama. Bakmıyorum arkama.
Adabra kadabra. Dön bakayım.
Hey, öldü.
Yok lan ölmedi. Ortadan kayboldu sadece.
Bir dakika. Bir dakika dur bir. Bir dakika şu an. Bir dakika benim o silahım neredeydi?
Lan ne silah oğlum, ne diyorsun?
Benim o silahım. Senin köpeğini vurarım.
Hayır.
Köpeğimi çıkar.
Lan oğlum köpeğim burada burada, okus pokus bak.
He fina. Kurban oldum.
Allah'ım ya, manyak ya.
Gel buraya. Abi iş arabamı bıraksana.
Aa, abi
<laughs> Ya arabamı bırak, arabamı
Ah!
veriyor.
bırak.
Ah!
Ali seni alıyor. Hala tokuyor.
Çarptın bana, çarptın.
Evet evet.
Gel gel buraya çıkar.
Oha.
Arkasını buraya çıkar. Arkasını dedim.
Ya arabamı rahat bırakın.
La oğlum.
Ya onu ben şirketten aldım, yapmayın ya.
Biraz yanlışlıkla oldu.
Ya onu ben şirketten almıştım ya.
Biraz tarlaya girdik gibi. Ama olsun, böyle şeyler olabilir yani.
Allah'ım yarabbim.
Abi artık inşaat sektöründeyim. Artık inşaat sektöründeyim bu saatten sonra. Artık müteahhit olacağım ben de, ev yapacağım bir sürü kendime.
O zaman deprem olduğunda kesin ilk İlayda'nın evleri yıkılır.
Alakası yok bu arada. Evimi ben ne yapacağım biliyor musun? Evimi ben neyden yapacağım biliyor musun?
Neden yapacaksın?
Bak bundan yapacağım. Camdan yapacağım. Daha kaliteli oluyor.
<laughs>
Camlar kırılmıyor ki camdayken. Ya neyse ya, ben farklı iş bulup geliyorum.
Aynen. Arkadaşlar yani İlayda'nın... Abi ne yapıyorsun?
Ya hamak kurmaya çalışıyorum buraya da kurulmuyor.
Abi kuramıyorsun işte, niye böyle şeylerle uğraşıyorsun ki?
Valla çok güzel olurdu. Ama bak uyku tulumumuz var.
Allah yani güzel olurdu ama.
Uyku turu mu?
Sadece geceleri uyuyabilirsin abiş.
Yani bir zahmet gündüz mü uyuyacağım bir de?
Ben belki gündüz uyumak istiyorum.
Yok.
Allah.
Öyle çalışmıyor.
Abiş. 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 Abiş.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Oh.
Açın. Kapıyı açın.
Ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına?
Oha, ne yaptı?
Bismillah.
Oha!
Arkadaşlar yeni bir işle karşınızda artık okul servisi yapıyorum.
Kesin çocuklara çok kötü şeyler olur, kapatalım bunu da alalım.
Nasıl ama? Ben farklı iş bulup geliyorum.
Bence de çok kırmızı tehlikeli bülten yani.
Evet. Abiş benim arabamı böyle kaçırmazsan sevinirim.
Ya hız testi, hız testi bak bak.
Ya hız testi benim arabamın üstüne yapman hiç hoş değil yani. Ay.
Ne oldu, korktun mu, kaçıyorsun?
Evet korktum tabi.
<laughs>
Bir kez çarptım, bir daha çarpabilirsin abiş.
Ya o ucundan dokunurum, şakaydı o şaka.
Ya bak yine bir şey de geliyor. Abiş ben bu çocuktan bıktım.
Selamünaleyküm, farklı bir işle geldim karşınıza.
Cenaze
Artık bu
Ya sen nereden
aracı
saatten sonra...
buluyorsun bunları ya?
Ah gidiyor gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor. Heh, ya, yapma yapma yapma, arabamı kırma. Ya cenaze araba işte.
İlayda.
Ben farklı iş bakıp geliyorum.
İlayda. Ada sana çok kızgınmış, haberin olsun.
Heh. Niye kızıyormuş adam bana?
Bilmiyorum.
Ben gidiyorum farklı iş bulmaya.
Kaan abis, Kaan abis.
İş bulamadım geldim.
Efendim Ada?
Ben bu İlayda'yı artık sevmiyorum.
Ya niye, ne oldu durduk yere?
Bak.
Bu yavlamazlık yapıp duyuyor.
Haklısın, evet, yaramazlık yaptırıyor. Ama ben seviyorum.
Bana da ablalık yapmıyor.
Ne alaka? Ya ne yaptım ben sana da niye böyle böyle diyorsun osuruk böceği?
Bana en son bana en son demişti sen de dışarı çıkacağız falan, gitti erkek arkadaşlarla dışarı çıktı.
Vay hain vay, niye ablalık yapmıyorsun?
Yalan, küllen yalan.
Sevgilisiyle.
Vay.
Yalan.
Sevgilisiyle.
Ya.
İlayda?
Niye yalan söylüyorsun Ada abicim, doğruyu söylesene.
Bana ne vuruyorsun be yalancı sen, asıl sensin.
Oğlum adam
Beni çıldırtma.
Ya sevgilin mi var senin?
saçma şey.
Beni sinirlendirme.
Saldır fino.
Bak köpeğini saldırtamazsın. Ben duydun mu?
Bekle. Bekle. Bu olay böyle olmayacak. Belli ki bu savaş. Ah, al bunu.
Ben de var zaten.
Hayda bire. Rinno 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 nay. İki verdane birbirinden.
Ya ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına ya?
Aa! O o o o o o.
Lan yapmayın yapmayın. Lan. Ne yaptın?
Bayılttım onu.
Al işte.
Hak etmişti.
Ya siz niye sürekli kavga ediyorsunuz ya?
Yalancı, yalancı bu.
Vallahi billahi.
Yürü git.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Yalancı bu işte Kaan abi. Sevgilisiyle buluştu, beni sattı.
Ben hiç yakıştıramadım. Böyle kavgalar etmeler falan hiç yani yakışmaz. Siz konuşarak anlaşabilirsiniz.
Senden daha iyi savaşçıyım. Hadi bakalım.
Aa! Oğlum kim vurdu bana?
<laughs>
Bir dakika dur be.
Senden daha iyi savaşçıyım.
Ha. Ben dahi savaşçıyım. Osuruk böceği, sen kendine bak.
Aynen. O yüzden mi yenildin? Kaan abi kim yendi?
Allah ada yendi.
Böyle tokat yapıştırdım sana.
Ben gidiyorum, bay bay.
<laughs> Hadi kaybol ezik. Arkadaşlar İlayda bana yalan söyledi. Hak etmişti. Ben ona ablan dedim, canım dedim. Ama o gitti erkeklere beni sattı. Değil mi Kaan abis?
Valla hangi erkekmiş o, söylesene bana.
Ya bilmiyorum ki, yeni bir erkek herhalde ya. Savaştan ayrıldı, Savaştan ayrıldı.
Ne yapıyorsun lan?
Belli ki bu savaşın bir sonu olmalı.
Yapma yapma.
Kaan abisi patlatamaz. Kaan abisi patlatamaz. Kaan abisi patlatamaz.
Yapma yapma İlayda yapma. Al işte.
Hain.
Ne yaptın?
Hain. Bak Kaan abisi yine en bildiği şeyi yaptı. Gördün mü?
Efe'nin arabasıydı bu.
Gidiyorum ben.
Kaan abisi görüyor musun yaptığını?
Evet.
Görüyorsun değil mi yaptığını?
Görüyorum maalesef ki görüyorum.
Ben gidiyorum.
Maalesef ki görüyorum. Şuna bak. Ya bu yapmasana.
Ben gidiyorum bu dünyadan. Ben gidiyorum bu dünyadan, artık katmana geldik. Hadi. Ben gidiyorum aşağı.
Ya ortalığa zarar verip gitti ya.
Kaan abisi. İşte gördüğün gibi yine İlayda İlaydalığını yaptı. Arkadaşlar görüyorsunuz gitti yine evi parçaladı.
Aa!
Abi.
<chuckles>
Ah belim kırıldı.
Abi şey misin abi?
Bilmiyorum, belim kırıldı.
<coughs> Geliyorum abi bir dakika.
Gelme gelme, çok kötü burası.
Dur abi geliyorum. Ben seni orada yalnız bırakamam. Allah.
Aha elmaslar var.
Oh. Kaan abi elmaslar senden daha değerli değil, değil misin?
Allah belim kırıldı galiba. Belim kırıldı. Oh.
Kaan abi dur. Biraz çok tehlikeli, şurayı kapatalım. Hop.
Şöyle. Tamam. Ya İlayda'nın yaptığına bak ya. Allah'ım yarabbim, oyu kaçtı burada.
<chuckles>
Lan.
Kapattı. Hain.
Al işte. Ya biz burada yokuz gibi davran sen, tamam? Biz burada yokuz zaten.
Görüyorsun değil mi Kaan abi? Görüyorsun değil mi?
Görüyorum görüyorum. Hain, hain ya. Neyse şu elmasları kazayım bari.
Kaan abi neyse hadi videomuzu bitir.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için sağ olun. Gördüğünüz gibi İlayda'nın yaptıklarını görüyorsunuz zaten. Bu videoya gelen her bir like İlayda'ya bir tokat olsun. Sağ solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın ve...
Bay bay.